Milattan önce iki yüz otuz yedi yılında Çao Devleti Kralı Zhao Yan, Çin Devleti'ne geldi ve saraya çıktı. Çin Kralı Yao Xing, Kral Zhao'nun onuruna büyük bir ziyafet verdi.
Saygılarımla majesteleri. Çin devleti en güçlü devlet. Majestelerinin huzuruna çıkabilmek Zhao devleti için bir şanstır. Size Xingzhu'ya özel birbirinden güzel ipekler getirdim. Umarım majesteleri kabul eder.
Zhao devletinin ordusu güçlü. Wei ve Han devletleri de müttefik. Siz de güçlü bir devletsiniz. İltifat ediyorsunuz.
Majesteleri, çok naziksiniz.
Gün batımıyla beraber sarayda büyük bir ziyafet verilecek. Birbirinden güzel yemekler ve en iyi meyveler. Umarım hepsi kralın damak tadına uygundur.
Ee, majesteleri bana karşı gerçekten çok cömert. Bu beni çok memnun etti.
Umarım kral tuzlama balık seviyordur. Ne yazık ki Çin devletimizin denize sınırı bulunmamakta. Taze balık istiyorsanız temin etmek zor.
Majesteleri yoksa yana saldırmayı mı ima ediyor? Majesteleri gerçekten aklımdan geçeni okuyor. Yana saldırmaya gelince nazırlarım benimle aynı fikirde değil. Benden dört devletle işbirliği yapmamı, güçlü Çin'e karşı direnmemi öneriyor. Ama ben farklı düşünüyorum. Bu ittifakın anlamsız olduğu fikrindeyim majesteleri.
Yan devletine bir zalim hükmediyor. Zhao'nun ondan kurtulmasına yardım ederim.
Benim de bu ziyaretten beklentim buydu. Xianyang'a boşuna gelmediğimi gördüm. Teşekkür ederim majesteleri.
Yavaş yürüyün Leydim. Henüz tam iyileşmediniz. Bedeniniz hala zayıf.
Eskiden olsa gelmeyi düşünmezdim bile. Ama Tianmin için bunu yapmak zorundayım ben.
Hekimbaşı kendinizi yormamanızı söylüyor. Ama siz onu hiç dinlemiyorsunuz. Bu akşamki ziyafete katılmayı bile göze aldınız. Leydim, size bir şey olursa biz ne yaparız o zaman? Acele etmeyin.
Büyük ana kraliçe, ömrünüz uzun olsun.
Büyük ana kraliçe, ömrünüz uzun olsun. Saygılarımızı sunarız majesteleri.
Saygılarımızı sunarız majesteleri.
Şimdi ödülünüzü alın.
Teşekkür
Teşekkür ederiz
Teşekkür ederiz
ederiz
kraliçe.
kraliçem.
kraliçem.
Büyük ana kraliçeyi selamlıyorum. Geç kaldığımı biliyorum. Umarım beni affedersiniz majesteleri.
Cariyeli, daha yeni doğum yaptın. Kendini yormamalısın. Seni kınayacak durum yok. Sen hala lohusalık sürecindesin. Ziyafete katılmanı istemeliydim. Bütün cariyeler ve davetliler seni tebrik etmek için can atıyordu. Bir anlamda mecburen davet ettim. Yoksa zor durumda kalırdım.
Majesteleri, iki aydır sürekli saray hekiminin tavsiyelerini dinlemek zorundayım. Bu yüzden siz büyük ana kraliçeyi ziyaret edemedim. Umarım beni mazur görür, affedersiniz efendim.
Cariyeli doğru söylüyor. Yeter ki prensimizin sağlığı yerinde olsun. O zaman hepimiz rahat edebiliriz. Cariyeliğinin kralımıza bir prens vermiş olması her türlü övgüyü hak ediyor elbette. Ama ne var ki cariyeliğinin saraya gelir gelmez hamile kalmış olması doğumun biraz prematüre olduğunu gösteriyor. Gerçi bu ilk değil, bu saray çok erken doğum gördü.
Cariyeliği çok genç. Onun Çin sarayına ilk gelişi. O yüzden kendini huzursuz hissediyor olmalı. Yaşadığı huzursuzluk onun erken doğum yapmasına sebep olmuş olabilir. Şaşırtıcı değil.
Prensin doğumu kendi tercihiydi. Benimle bir ilgisi yok.
Cariyeli sarayda yeni olsa da izlemesi gereken kurallar var. Majestelerinin yanında yerini almadan önce bu konumu taşıyacak seviyeye gelmeli. Ben de sorumlu olarak gereğini yapacağım. Görevliler, yazıtları buraya getirin. Cariye Li sıradan bir aileden dövüş sanatlarıyla uğraştı. Saray kurallarına ve aile adetlerine uzak biri. Cariye Li artık Çin kraliyet ailesine bir prens verdi. Bu da onu herkesin saydığı bir anne yapacak. O nedenle bir prens yetiştirmenin gerektirdiği sorumluluğa hazır olmalı. Şiir, kitap, dualar, müzik, bahar ve sonbahar kayıtları. Umarım bunları rahatça okuyabilirsin. Bu isteğimi aşırı bulmadın, öyle değil mi? Bu gördüklerin değerli kayıtlardır. Hepsi eskidir, elden geçirilmek ister. Cariye Li hepsini okuyup düzenleyebilir.
O halde cariyemize hemen bir kazıma kalemi verelim. Şangi, cariyeli, bu kazıma kalemi oldukça sivri. Kelimeleri kazırken dikkatli ol, kendini incitme, olur mu?